Kendinizi uzun bir süredir yalnız, üzüntülü ve acı çekiyor şekilde hissediyorsanız ve diğer kişilerin sizi anlamayacağını ve onların davranışlarının samimi olmadığını ve aldatıcı olduğunu, dünyanın boş ve hayatın anlamsız olduğu gibi bir takım yakınmalarınız var ise bunun sebebi duygusal yoksunluk diye tanımladığımız bir olgudur. Temelde kişinin e, duygusal yoksunlukta duyguların doğru bir şekilde hissedilmediğini, ilgile, ilgilenilmediğini, empati gösterilmediğini ve buna koruyucu ve güç e, sağlayacak bir şekilde rehberlik edecek birinin olmaması nedeniyle e, duygusal yoksunluğu çekerler. E, en fazla kendilerini savundukları e, mekanizma ise feda edici bir eğilime bürünmeleridir. Bu da kısır döngü haline gelerek duygusal yoksunluğu daha da çok artırmaktadır. Bu tarz şikayetlerimiz var ise uzmanlardan mutlaka destek almaya çalışın.